Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden ve rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz! Ey rahmeti ile bütün varlığı, bütün kainatı, bütün insanlığı kuşatan Rahman ve Rahim olan Allah'ımız! Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi, kalplerimizin, sırlarımızın, niyet, gaye ve hedeflerimizin, arzu ve kederlerimizin yegane maliki olan Yüce Mevlamız! Hakkıyla ifade etmekten aciz kaldığımız hamdimizi, senamızı, şükrümüzü, duamızı sana yöneltiyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Salatu selamımızı, her türlü ihtiramımızı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun al, ashab ve etbaına gönderiyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. Şu mübarek berat gecesinde huzuruna geldik. Layık veçhiyle kul olamayışımızın mahcubiyeti içinde divanına durduk. Şükrümüzü hakkıyla eda edemeyişimizin acziyeti içinde sana yöneldik. Bizi huzur-u ilahine kabul buyur. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle Allah'ım. Bağışlanma, af ve kurtuluş gecesi olan bu mübarek berat gecesinde huzur-u ilahinde acizane, fakirane el açtık. Sana yalvarıyoruz. Yürekten itiraflarımız ve samimi tövbelerimizle sonsuz rahmet ve mağfiretine iltica ediyoruz. Şu gufran ve mağfiret gecesinde tövbelerimizi kabul eyle. Günahlarımızı affeyle Allah'ım. Ya Rabbi, cümle hatalarımızdan, günahlarımızdan, seyyiatımızdan, kusur ve noksanlıklarımızdan sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin her namazın ardından yaptığı tövbe ve istiğfar ile sana yalvarıyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Estağfirullah, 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 el-azim, el-kerim, el-rahim, el-lezî la ilahe illâhu, el-hayy el-kayyum ve etûbü ileyh. Ve nes'eluke tevbete vel mağfirete vel hidayete vel affe lena inneke entet tevvâbur rahim. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği Seyyidül İstiğfar duası ile sana tövbe ve istiğfarda bulunuyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mesteda'at. E'udhu bike min şerri ma sana'at. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u leke bi zenbi feğfir li innehu la yağfiru zunube illa ent. Ya Rabbi, bizleri Ramazan-ı Şerif'e, şu mübarek berat gecesine kabul olunmuş tövbelerle, arınmış kalplerle, vuslatına ermeye talip gönüllerle temizlenmiş, bağışlanmış ve beratını almış kullar olarak erişmeyi nasip eyle Allah'ım.
Ya İlahi, bize bahşeylediğin en büyük sermaye olan ömrümüzü hoyratça tüketiyoruz. Sana layık bir kul, Habibine layık bir ümmet olamadık. Allah'ım gazabından rızana, cezandan affına sığınıyoruz. Rahmet ve gufran gecesinde bizlere af ve mağfiretinle muamele eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, bu mübarek mekanda bedenlerimizi buluşturduğun gibi kalplerimizi ve ruhlarımızı da buluştur Allah'ım. Müminler ancak kardeştir ilahi fermanınca bizleri zihinleri bir, yürekleri bir, gayeleri bir, sevgileri bir, hüzünleri bir, acıları bir kardeşler topluluğu eyle Allah'ım. Kardeşlerimizin halleriyle hallenmeyi, dertleriyle dertlenmeyi, acılarını acımız, sevinçlerimizi sevincimiz bilmeyi ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizlere daima iman ve istikamet üzere olabilmeyi ihsan eyle Allah'ım. Bizlere hakkı hak olarak bilip hakka uymayı, batılı batıl olarak bilip batıldan sakınmayı nasip eyle Allah'ım. Bizleri İslam'ın, Kur'an'ın ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ayırma Allah'ım. Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin gıdası, ruhlarımızın şifası, kabirlerimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle. Kerim kitabımızı ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini doğru anlayıp doğru yaşamayı lütfeyle Allah'ım. Habibi edibini sallallahu aleyhi ve sellemi gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru eyle. Salavat-ı şerifleri dillerimizden eksik etme. Örnek hayatını, güzel ahlakını, siretini ve sünnetini bize rehber eyle. Ahirette livalü hamd altında toplanmayı, şefaatlerine ermeyi, Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi, cennette gül cemalini seyretmeyi, kendilerine komşu olmayı, hoş sohbetlerine katılmayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya ilahi, ümmeti Muhammed'i cehalet, tefrika ve fakirlik hastalığından kurtar. Ümmeti Muhammed'i iki cihanda aziz eyle. Ümmeti Muhammed'i tevhid ve vahdette birleştir Allah'ım. Bu mübarek mekanda saflarımızı düzgün ve sık tuttuğumuz gibi niyetlerimizi ve yüreklerimizi düzgün tutabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Bu mübarek mekanda yan yana omuz omuza durduğumuz gibi evde, mahallede, iş yerinde, hayatın içinde müminler topluluğu olarak yan yana, gönül gönüle olabilmeyi bahşeyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizlere, ana babalarımıza hayırlı evlatlar olabilmeyi, evlerimizde onları baş tacı edebilmeyi, haklarını, hukuklarını yerine getirebilmeyi, bu dünyada onların rızalarını kazanabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Hayatımızı paylaştığımız eşlerimize, göz bebeğimiz olan yavrularımıza karşı görevlerimizi bir hakkın yapabilmeyi ihsan eyle Allah'ım. Onlara sevgi, rahmet, merhamet, şefkat, meveddet, muhabbet ve ülfetle muamele etmeyi nasip eyle Allah'ım. Evlatlarımızı bize itaatli, vatana ve millete hayırlı eyle. Çocuklarımızın kalplerini iman nuru ile tenvir eyle Allah'ım. Kısmet ve takdir gecesinde yavrularımıza hayırlı kısmetler, başarı, huzur, bereket ve sağlık içinde bir ömür lütfeyle. Onları her türlü kötülüklerden ve zararlı alışkanlıklardan muhafaza eyle Allah'ım.
Bizlere hayırlı işler, helal ve bereketli kazançlar nasip eyle. Yavrularımıza, aile ocağımıza mutluluk, huzur ve saadetler ihsan eyle Allah'ım. Hasta olan kullarına acil şifalar, borçlu olan kullarına edalar, dertli olan kullarına devalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu kurtuluş gecesinde ortak evimiz ve imtihan yurdu olan dünyamızı savaşlarla, işgallerle, katliamlarla, açlıklarla, mültecilerle milyonların inlediği bir enkaz olmaktan kurtar. Çevre ve tabiata, canlılara ve bitkilere ibret ve rahmet nazarıyla bakabilmeyi nasip eyle. Gelecek nesillere güzel bir dünya bırakabilmeyi ihsan eyle. Yeryüzünü maddi ve manevi olarak yeni baştan imar edebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya ilahi, kavimler ve kabileler halinde yaratılmamızın, dillerimizin ve renklerimizin farklı oluşu, farklı farklı oluşunun hikmetini kavrayabilmeyi lütfeyle Allah'ım. Yeryüzü ve bütün mahlukat bize emanet, biz de birbirimize emanetiz. Mazlumlara, gariplere, yetimlere, kimsesizlere sahip çıkabilmeyi, çocukların, kadınların, yaşlıların hak ve hukukunu koruyabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Kırık kalpleri onarabilmeyi, yaralı gönülleri imar edebilmeyi, haset, kin ve nefreti yok edebilmeyi, sevgi, merhamet ve kardeşlik köprüleri kurabilmeyi bahşeyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizleri günahta ve düşmanlıkta değil, iyilikte ve takvada yardımlaşanlardan eyle. Hak ve hakikatin yolunda olanlardan eyle Allah'ım. Bizleri birbirine kin güdenlerden, nefret duyanlardan, buğz edenlerden, fitne çıkaranlardan, gıybet ve iftiraya bulaşanlardan, kul hakkına girenlerden eyleme Allah'ım. Bizleri kendisi için istediğini mümin kardeşi için de isteyenlerden, işlerini adalet, hakkaniyet, merhamet ve şefkatle icra edenlerden eyle Allah'ım. Şu mübarek berat gecesinde günahkar beden ve gönüllerimizi istiğfar ile arıtmak istiyoruz. Sen nasip eyle Allah'ım. İmanımızı ve ahdimizi tazelemek muradımız. Sen bahşeyle Allah'ım. Kırdığımız kalpleri onarmak, paraladığımız onurları tamir etmek, ihlal ettiğimiz hak sahipleriyle helalleşmektir borcumuz. Sen lütfeyle Allah'ım. Yaratıldığına değer veren bir insan olmak, bize elçi, mürşit ve en güzel örnek olarak gönderilmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme canı gönülden uymaktır dileğimiz. Sen bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Simsiyah <clears throat> olmuş kalplerimizi sen tövbe ve istiğfar ile cilalandır ya Rabbi. Bütün günahlarımıza estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. İlahi ya Rabbi, sana Rabbimiz, sana güvendik, sana dayandık, sana yöneldik, sonunda da sana huzuruna varacağız diye yakaran Hazreti İbrahim Peygamber'in lisanıyla yalvarıyoruz. Huzuruna tertemiz yüzlerle hesabına verebileceğimiz salih amellerle varabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, eğer kendilerini azap edersen onlar senin kullarındır. Şayet onları bağışlarsan aziz ve hakim olan sensin diye yalvaran Hazreti İsa Peygamber'in lisanıyla sana iltica ediyoruz. Hata ve eksiklerimize bakıp bizi azap eyleme. Rahman ve Rahim olansın, bizlere mağfiret eyle Allah'ım. Alemlere rahmet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin lisanıyla sana yalvarıyoruz. Allah'ım zulmetmekten ve zulme uğramaktan da sana sığınıyoruz. Masumların, mazlumların akan kanının dinmesini, yüzlerinin gülmesini bir an önce lütfeyle Allah'ım. Yunus peygamberi karanlıklardan kurtaran dua ile sana yöneliyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbimiz sen her şeyden münezzehti, münezzehsin. Biz kendimize yazık ettik, zulmettik. Ey Allah'ım, Allah'ım bizi kendine zulmedenlerden eyleme. Nefsin karanlıklarında, gafletin çukurlarında bırakma Allah'ım. Allah'ım sevgili peygamberimizin dilinden hiç düşürmediği dua ile sana yalvarıyoruz. Allahümme inneke affun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Sen kerimsin, sen bizleri affeyle Allah'ım. Allah'ım bütün peygamberlerin yaptığı dua ile sana yöneliyoruz. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Rabbimiz bize dünyada da güzellikler ihsan eyle, ahirette de güzellikler ihsan eyle. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Allah'ım kalplerimizi birleştir, aramızı ıslah eyle. Bize kurtuluş yollarını göster, bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Bizi her türlü çirkinliklerin açığından ve gizlisinden uzaklaştır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kıldığımız namazlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, indirdiğimiz hatmi şerifleri, söylediğimiz kelime-i tevhidleri, kelime-i şehadetleri, yapılan zikirleri, tesbihatı, dua ve niyazları, vaaz-ı nasihatleri ve getirilen salatü selamları, okunan mevlid-i nebileri, ibadet ve taatlerimizi, hayır ve hasenatımızı, salih amellerimizi yüce katında en güzel şekilde kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bunlardan hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz lütuflu tayyibelerine hediye eyledik, vasıl eyle Allah'ım. Diğer peygamberlerin, ehli beytin, ezvac-ı tahiratın, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebe-i tabiinin, cümle alimlerin, salihlerin, şehitlerin, ahirete göç eden gaziler ve bütün ehli imanın ruhlarına hediye eyledik, kendilerini haberdar eyle Allah'ım. Şu anda bu duaya amin amin diyen bütün kardeşlerimizin de cümle geçmişlerin ruhlarına da hediye ediyoruz. Onları hissedar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ömrümüzü rızana uygun geçirebilmeyi nasip eyle. Bizleri zikrinde, şükründe, hüsnü ibadetinde daim eyle. Günahlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Haramlardan uzak eyle Allah'ım. Bedenlerimize sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Ümmeti Muhammed'e güzel hizmette bir, bizlere güç ve kuvvet ihsan eyle.
Ya Rabbel Alemin, vefatımız geldiği zaman dilimiz zikrinle meşgulken, alnımız secdede iken, senin sevdiğin ve razı olduğun bir hal üzereyken ruhumuzu kabz eyle Allah'ım. Ecel şerbetini içeceğimiz son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Ve yine buyurun bir kelime-i tevhid, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi, iman ve selim bir kalp ile huzuruna gelebilmeyi cümlemize ve müyesser nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Bizleri cennetinle, cemalinle müşerref eylediğin kulların arasına ilhak eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. El Fatiha.